Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gönül adlı şarkının melodik açılımını gerçekleştireceğiz. Mi ince mi arkadaşlar? Mi, si, si, do, re. Bakın burada mi üç vuruşluk. Yani eser zaten üç, üç dörtlük var şeklinde. Ta, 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 ta. Şöyle. Mi, si, si, do, re diye gidiyor. Şimdi burayı çalıyorum arkadaşlar. Birinci yer, pembe yazan yer kısım. Şimdi mi hmm, gösterelim mi. Şurası mi, ince mi. Heh. Bakın şuraya geldim, la'ya kadar. Mi, si, si, do, re, la. Burayı bir daha çalıyorum. Sonra do, si, do, si, la, pardon. Do, si, la, sol. Bu sol olması lazım arkadaşlar. Sol. Do, si, la, sol, la, do, si. Bakın burası şu bölümle şu bölüm birleştirilerek çalınacak. Do, si, la, sol, la, do, si. Burada altı vuruş var arkadaşlar. Ona göre dikkat edelim. Bakın şöyle. Pardon, bir daha alıyorum burayı. Bir daha çalayım. Şimdi en baştan alayım. Sonra devam edelim. Re, la, la, si, do, fa. Burayı alıyorum. Re yine ince re. Bakın fa. Şuradaki fa. Sonra sonra arkadaşlar sol, fa, mi, re, mi, fa, mi. Sonra şöyle geliyor. Bir daha alıyorum burayı arkadaşlar. Şimdi en baştan en sona çalıyorum.
Kolay gelsin arkadaşlar.